Nazlı yarim senden aldığım yara beni parça parça etti, duydun mu? Ayrılanlar kavuşurken murada, bizim kavuşmamız n'oldu, duydun mu? Ayrılanlar kavuşurken murada, bizim kavuşmamız n'oldu, duydun mu?
Sen uğruna ağladığım, üşürken yandığımsın. Sen her gece hayalini yorgan yaptığım, olmazsa yaşayamam sandığımsın. Sen uykusuz gözlerimden düşen yaş, geceden kopan yıldızımsın. Sen ulan, sen işte sen, sabahı olmayan gecem, dünü olmayan yarınım, yokluğuyla kibrit kibrit yandığımsın. Sen alınan nefesteki şükrüm, sen büyüğümsün. Sen küçüğümsün, sen dudağımdaki tütün, uğruna nefes nefes öldüğümsün. Sen uğruna yaşadığım, sen günahların sevaba düşen adı, sen semaya açılan ellerim, Yaradan'dan tek dileğimsin.
Gözlerim yollarda her gün ağlarım, hasretinle ciğerimi dağlarım. Yaz ayında gazel döktü bağlarım, açmadan güllerim soldu, duydun mu? Yaz ayında gazel döktü bağlarım, açmadan güllerim soldu, duydun mu?
Sen susuzluğum, açlığım, sen soframdaki helal lokmamsın. Sen benim en kutsal mahremim. Bu yürekteki tek gerçeksin. Sen imkansızlığım, sen vazgeçilmezsin. Sen sayfalara dökülen, nefesimle yüreğime yazdığım tek şiirimsin. Sen ulan işte sen, sen. Küçük bir mum ışığında sakladığım en temiz sevdamsın. Sen gülde diken olmazsa olmazı. Sen Nemrut'ta güneş doğmazsa olmazı. Sen geceye yıldız, aşklara dilek olanı. Sen olmazsa olmazsın. Sen yağmurun toprağa hasreti. Sen soframın helal bereketi. Sen ömrümün en güzel hediyesi. Sen Allah'a şükrümsün. Sen uzakları yakın ettiğim. Sen gülüşünü ömür verdiğim. Sen yüreğine cennet dediğim. Sen nefesimsin, ahiretimsin. Sen adına şiirler yazdığım. Sen saçlarına yıldızlar taktığım. Sen teninde kor kor yandığım. Sen benim ezberimsin.
Duydun mu, duydun mu, duydun mu? Duydun mu, duydun mu, duydun mu?